Buradan biraz sigorta sektörüne de geçeceğiz. Quick Sigorta Genel Müdürü Ahmet Yaşar olacak diğer konuğumuz. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayına. Şimdi e, geçen hafta, duyabiliyor musunuz şu an beni?
Bulduk Güzem Hanım, duyuyorum ben sizi.
E, peki geçen hafta bu özellikle sektördeki birleşme haberi çok yankı buldu sigorta sektöründe kamu otoritesinin. E, biraz detayları aktarır mısınız bize?
Evet. Öncelikle tabii e, kamunun üç tane e, büyük e, elementer ve üç tane büyük hayat emeklilik sigorta şirketlerini e, mevzuat gereği e, elementerleri tek çatı altında, hayatları da tek e, çatı altında birleştirdi ve böylece Türkiye Sigorta'yla Türkiye Hayat Emeklilik e, Sigorta ortaya çıkmış oldu. Bu biliyorsunuz e, bir senedir e, yeni ekonomi planında yer alan sigortaya dönük stratejilerle birlikte gündeme gelen bir konuydu. Ülkemiz evet sigorta sektörünü önceliklemeye başladı ve bu konuda gerçekten bir takım adımlar atılmaya başlandı. İşte üç sacaya diye bahsedilen konu da biraz bu. Ee, öncelikle Türk Re kuruldu biliyorsunuz. Türkiye'nin bir e, mevcut reasürans şirketleri yanına bir kamu reasürans şirketi kuruldu. E, arkasından e, Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu oluşturuldu. Ve hemen arkasından da bu kamuya ait sigorta şirketleri tek çatı altında birleştirildi. Tabii e, bunun e, önemli e, sonuçları olacaktır. Öncelikle tabii ülkemize, e, sektörümüze ve e, arkadaşlarımıza hayırlı olmasını e, diliyorum ben bu e, oluşumun. E, bizim tabii ki beklentimiz e, iç piyasadan daha ziyade dışarıda kuvvetli bir Türk sigorta sektörünün varlığını oluşturabilmek. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'nin yatırımları artık dünyanın birçok yerinde var ve bu yatırımlar da stratejik önem arz ediyorlar. Onun dışında dünyanın birçok yerinde, özellikle Avrupa'da çok sayıda Türk yaşıyor. Dolayısıyla aslında bugüne kadar çok geç kalınmış bir hamle olarak değerlendiriyoruz biz E, bu sigortanın yurt dışına açılması konusunu ki bizim de grubumuzun ve şirketlerimizin biliyorsunuz kuruluş kodlarında bu var. E, sonuçta aklın yolu bir. Biz de en başından itibaren açıkçası bütün iş planlarımızı buna göre yapmıştık ve e, yeni ekonomi e, programıyla da bizim stratejilerimiz de son derece açıkçası örtüşüyor. Bu manada bugün sadece Avrupa'da Avusturya nüfusu kadar Türk yaşıyor. Dolayısıyla bizlerin oraları bir manada da boş bırakmamamız gerekiyor. Çünkü sigortacılık global bir iş. Biliyorsunuz ülkemizde de son derece nitelikli, iyi global şirketler var. Dolayısıyla bizim de e, onlarla birlikte dünyanın birçok yerinde e, faaliyetler e, gösteriyor olmamız lazım. Çünkü e, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, Türkiye'de zaten biz bu global şirketlerle rekabet ediyoruz. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Ama sonuçta sigortacılık stratejik bir sektör. Dolayısıyla yeri geldiğinde bu stratejik sektörde bizim e, yerli ve milli e, unsurları da yeri geldiğinde e, stratejik olarak kuvvetli tutmamız lazım.
E, zaman zaman geçmişte de bunun e, neticelerini gördük. Çünkü e, sigorta öyle bir şey ki e, varlığında çok şey fark edilmiyor ama sigortanın olmadığı noktada hayat duruyor. Yani bunu defalarca kere gördük. E, hayatın e, en önemli unsurlarından, hayatın devamlılığının, varlıklarımızın korunabilmesinin en önemli unsurlarından bir tanesi sigorta. Bu manada e, bu birleşme ve bu birleşmeyle birlikte alınan diğer e, stratejik kararların son derece olumlu olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Peki diğer büyük oyuncular küçük şirketleri satın alır mı sizce ve önümüzdeki süreçte rekabet koşulları bozulur mu?
Aslında baktığınız zaman e, Türkiye'de Türk sigorta sektöründe bugün bu birleşmeden sonra bile biliyorsunuz en büyük elementer ve en büyük hayat sigorta şirketi e, katılımcı sayısına göre söylüyorum oluştu. Ama bu birleşmeyle birlikte bile en büyük pazar payı yüzde on üç nokta ikiler civarında yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla aslında Türk e, sigorta sektörü bu manada rekabetçi bir sektör. Dolayısıyla çok büyük pazar payları yok. Yani bu üç büyük şirketin birleşmesi bile yüzde on üç nokta ikilik bir pazar payı sonucunu doğurdu. Dolayısıyla bu manada biz rekabet açısından bir endişe taşımıyoruz. Tabii e, bu endişeyi taşımıyoruz derken şuna güvenerek söylüyoruz. Tabii ki kamunun e, serbest piyasa koşullarını e, devam ettireceğini ve bu, bu konuda zaten bir problem olmayacağını biz açıkçası düşünüyoruz. Yani bu konuda bir olumsuz beklentimiz yok. Dolayısıyla rekabet açısından da bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. E şunu söyleyeyim, konsolidasyon açısından zaten e, geçmiş dönemlerde mesela başka bir e, yabancı e, şirketimizde yine üç tane sigorta şirketi bir manada satın almalar yoluyla birleşmişti. Aslında şu son birkaç seneye baktığımızda e, Türkiye'de faaliyet gösteren altı tane sigorta şirketinin, sadece hayat dışı için söylüyorum bunu, e, altı tane sigorta şirketinin iki e, şirket çatısı altında birleştiğini görüyoruz. Bu işte bir kamu birleşmesi, bir de yabancı sigorta şirketinde meydana gelen birleşme. Aslında bu manada e, kısmen konsolidasyonlar devam ediyor. E, geriye kalan oyuncular elbette ki irili ufaklı oyuncular var ama e, artık belli büyüklüğe ulaşmış, belli e, hacimlere ulaşmış e, oyuncular piyasada. Bunların önemli bir kısmı e, global oyuncu. E, kamunun birleşmesinden sonra da işte bizim grubumuz başta olmak üzere e, yerli ve bağımsız e, oyuncular da var. E, biz de şu anda Türkiye'nin en büyük yerli ve bağımsız sigorta grubu e, durumundayız. İki tane sigorta şirketiyle biz de faaliyet gösteriyoruz sektörde.
Evet.
Dolayısıyla aslında baktığımız zaman dengeli bir e, yapı e, sektörde oluşmuş durumda. Yabancılar, kamular ve yerliler olmak üzere. Onun dışında tabii yerlilerin içerisinde e, büyük kurumlarımızın e, şirketleri devam ediyor. Yani isim vermekte belki sakınca var mı yok mu, o yüzden söyleyemiyorum, yoksa daha...
Yok, paylaşabilirsiniz.
Evet. E, mesela işte Anadolu Sigorta gibi İş Bankası grubuna ait hem sigorta ve hem reasürans hem de hayat emeklilik şirketi var. Onlar tabii farklı bir yapıdalar. Bizim gibi işte Quick Corpus gibi yerli bağımsız şirketler var. Onun dışında da kamunun bu birleşmesiyle ortaya çıkan şirketler var. Bir de global oyuncular var. İşte Allianz gibi, AXA gibi, H D I gibi bu birleşmenin meydana geldiği şirket gibi. Dolayısıyla e, aslında dengeli bir yapı oluştu, e, global bir piyasa oluştu. Şimdi geriye kalan bu stratejik hamlelerle birlikte bizlerin açıkçası hem kamu e, şirketimizin, Türkiye Sigorta'nın hem de bizim gibi yerli oyuncuların açıkçası Avrupa'da alacakları pozisyonlar, yakın coğrafyada alacakları pozisyonlar. Çünkü dünya sigorta pazarı önemli ve biz bugüne kadar biliyorsunuz geçmiş yıllarda e, sadece Milli Reasürans vardı Türkiye'de. O da e, uzun yıllardır Türk sigorta sektörüne hizmet eden bir yapıydı. Ama daha büyük hamleler yapmamız lazım. Ee, Avrupa'daki Türklere bir şekilde ulaşmamız lazım. Türk yatırımlarını tüm dünyada koruyor olmamız lazım. Ve bu manada da ülkeden dışarıya çıkan, reasürans yoluyla çıkan sigorta primlerinin de önemli bir kısmını da belki tekrar Türkiye'ye almamız lazım. Şu sigortacılıkta çok doğru değil. Hani bizi anlatanlar için söyleyelim. Yani bütün şirketleri biz kurup bütün primleri içeride tutma şansımız yok. O zaman zaten kendi risklerimizi yine kendimiz karşılıyor durumuna geliriz. Bu da doğru bir şey değil. Sigortacılık sistemi tüm dünya çapında paylaşılması gereken e, risklerin e, bir manada e, homojenize edilmesi gereken bir yapı. Yani sigortacılık diğer sektörlerden biraz daha farklı bir yapı. Ama dediğim gibi yokluğunda ne olduğu anlaşılabiliyor. Bütün e, sistemler durabiliyor.
Peki son birkaç dakika içerisinde buyurun Ahmet Bey.
Biz bazı konuları anlatmakta, evet.
Hı hı.
Şunu söyleyeyim en son, biz bazı şeyleri anlatmakta geç kaldık. Şu anda Sigorta Şirketleri Birliği'miz bu konuda artık çok güzel mesajlar vermeye başladı. Şimdi biliyorsunuz bankalar hep finans sektöründe ön tarafta dururlar ama sigorta şirketlerinin sigortalamadığı hiçbir riske de bankalar kredi vermezler. Dolayısıyla aslında e, e, sigorta şirketleri gerçekten arkada esas e, güçlü duran yapılar. E, krediler bile sigorta şirketlerinin sağladığı sigorta teminatları sayesinde verilebiliyor. Biz bunu bugüne kadar yeterince anlatamamıştık ama Sigorta Şirketleri Birliği'miz de artık bu konularda e, gerekli mesajları vermeye başladılar. Sanıyorum hem de hükümetin programından e, itibaren de artık e, biliyorsunuz yüzde altılar civarında bir pazar payı var e, bankacılık dışı finansın, e, finans sistemi içerisinde. Bu payın artırılması lazım mümkün olduğunca. E, bu konuda e, ciddi hedefler var. Birlik Başkanımız yüzde yirmilerden bahsetti ilk etapta. Dolayısıyla bunlar e, olamayacak hedefler değil. Biz de bunlara inanıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için Ahmet Bey.
Buyurun.
Ee, gerçekten çok e, rasyonel ve doğru rakamlarla analiz ettiniz sektörü bizim için. Ee, tekrar teşekkür ediyoruz.